Many Items'ı tanıtacağız derken kastı.
Lan sen bir de bana sor var ya.
Bir sus lan, videodayım. Evet, Too Many Items gördüğünüz gibi yani. Gördüğünüz gibi burada malzemeler var. Buradan alanı seçince favorite yazınca mesela ben buna favoriteye bastım. Gördüğünüz gibi bu hemen burada beliriyor. Şuraya gireceksiniz. Eğer şuraya girerseniz buradan set respawn position, teleport. Teleport öyle arkadaşının teleportlarına değil bir yere yazarsanız bakın şimdi.
Arkadaşınızı teleportlayamıyorsunuz.
Buraya biz mesela G yazalım. G at at değil. Mesela arkadaşlar ben şu an yaptım.
Burayı teleportladım.
Biliyorum. Evet.
Farkında mısın?
Biliyorum. Teleport G gördüğünüz gibi olduğum yere tekrar geri geldim. Şunu silelim bu arada. Evet. Yüklenişini göstereyim şimdi.
Bunu gösterirken ben PK World'dayım.
Evet. Öyle internet şey modu falan koymayacağım. Mods for Minecraft Google Play'dan bulabilirsiniz. Diyecektim, buna niye buna girdi, ona basmadım. İşte şarjı var acilen ya. Hapishane. İstiyor mu bu şarjı? Kalmış.
Lan sen hapishaneyi kaldırdın mı?
Yo. Al.
Lan hapishane yok.
Hapishane ışınlanma.
Evet arkadaşlar. Şu anda Ahmetcan size nasıl yani Too Many Items güzel mod. İndirin bence. Ahmetcan'ı gösterdim göstermedim bilmiyorum yani hortum oyuncu.
Nerede dayı? Ha, arkanda.
Ben kaçar.
Lan. Lan. Videoyu mu kapattın? Lan ya.
Yok.
Benim videoma karışma.
Kapatma değil ki.
Face. En sevdiğim şeydi o.
Şimdi öyle bir zıplayış ki.
Evet, Mods for Minecraft P giriyoruz. Girmedi. Gir gir gir. Kaç tane diyoruz.
Yusuf Eren Belet'e abone olmayı unutmayın.
Evet. Hayır, asıl bana abone ol.
Aynen. Ona abone olun.
Annemiz var. Onu da annelerimizden yaptık. <laughs> Evet.
Aynen.
Burada Too Many Items var.
Ona abone olun.
Install diyorsunuz. Open our diyor. Tamam. Evet.
Babası
Almış koyun.
Gördüğünüz gibi böyle bir yere tıklayacaksınız. Geldim. Evet, Download'ı tıklayacaksınız. Şurada gördüğünüz yere. Bu mavi yere tıklayacaksınız. Sonra nereden yükleyeceğinize gelecek. Dünya şeklinde internet yani. Ona tıklayacaksınız. Sonra tekrar ona tıkladığında bir şey gelecek. Basacaksınız ona, o yükleyecek. İyi günler. Evet. Video bitti. İyi günler, iyi oyunlar. Abone ve like atmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Selam ve Hortum oyuncuya bay bay.
Görüşürüz.